Çoban oğlu! Sürüye kurt mu girdi?
Daha kötüsü, daha kötüsü.
Eyvah eyvah!
Biz ne yapıyoruz böyle çoban oğlu?
Sürüye kurt girdi demedin mi satıcı dayı?
Sürüye kurt girdi demedim. Daha kötüsü dedim.
Yoksa ayı mı girdi?
Ya bir sakin ol, bir beni dinle ya. Elimize ayağımıza tez davranmazsak bütün sürü elden gidecek.
Hadi ya, niye?
Şimdi haber geldi yedi köyün yetkilisinden. Koyunlara bir illet bulaşmış.
Nasıl bir illetmiş ki bu satıcı dayı?
Böyle göz açıp kapayıncaya kadar bütün yünleri dökülüyor.
Ay hepten mi?
Hepten ya hepten, çasçaplak kalıyorlarmış.
Hay Allah, bu illetin adı ne ola ki satıcı dayı?
Keltoş illeti.
Keltoş mu?
Keloğlan'ı bildin mi Keloğlan'ı?
Keloğlan?
Ya hani var ya. Uyan, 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 uyan. Benim ay kızım sultan.
He, bildik.
İşte ondan, ondan.
Vay hele başıma gelenler. Ne etmelik şimdi satıcı dayı?
Çözüm bende. Hayvanlar telef olmadan bütün yünlerini kırp, bana sat. Ben de alırım sevabına.
Peki kaç para vereceksin ki satıcı dayı?
Ya böyle sorduğun soruya bak çoban oğlu ya. Koyun can derdinde, kasap et derdinde. Öyle şey mi olur?
Olsun. Sen yine de bana söyle. Kaç para vereceksin?
Vallahi şunları bir de şunun hatırına hepicine 10 tane altın veririm.
Olsun madem, olsun.
Yalnız bak, benden başkasına bir topak yün verdiğini duyar, öğrenir isem bozuşuruz. Değil altın, hırt zırt bile alamazsın. Söz mü? İyi bari, ben bunu söz olarak kabul edeyim.
Anlaştık. Oh, yünlerim, yünlerim. Yünlerim gitti. Oh, yünlerim, canım yünlerim. Ben bu koyunlarımın yünleri uzasın, büyüsün diye en güzel yemlerden, yağlardan besledim. Oh, yünlerim. Şimdi hepsi gitti. Gitti, hepsi gitti.